Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size evelikli çekme yapacağım. Evelikli maşlı çekme yapacağım hanımlar. Ee, evelikleri sanırım birçoğunuz bilmiyorsunuz. Bu evelik e, Trakya bölgesinde labada derler. Bizim e, Iğdır tarafında da evelik derler. Bunu ilkbahar ayında toplarlar, kuruturlar ve kışın çorbalara, pilavlara, e, bazı yemeklere koyarlar hanımlar. E, şimdi şöyle bir miktar evelik ıslattım ben daha önceden. Bu da bizim maşımız. Bizim maş, e, yani nasıl söyleyeyim, sizler buna börülce diyorsunuz ama sizinkiler beyaz renk olur. Bizim e, maşlarımız böyle kahverengi oluyor. Ben e, daha önceden suya koymuştum. E, siyah suyunu verdi. Tekrar suyunu değiştirdim. Tekrar suya koydum. Şimdi e, bir miktar da bundan koyacağım. Tabii ki hepsini koymayacağım pilavımıza. E, şöyle bir küçük su bardağı kadar e, koyacağım. Burada da pirincimiz var. Pirincimiz de yine kendi yöremize ait sedir pirinci. Biz buna sedir pirinci diyoruz. Bunu da Bakü'den aldım. Bunlar da pişince çok güzel uzuyorlar hanımlar. Birbirine yapışmıyor. Harika bir pilav oluyor ve de kokusu da çok güzel. Evet, şimdi pirincimizi de daha önceden ıslattım. Ee, ıslattığım zaman da içine şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz koydum. Pirinçler bozulmasın diye. E, tuzu koymazsanız parça parça oluyor pirinçler. Onun için bir miktar tuz koydum. Şimdi bu üçünü güzelce ıslattım daha önceden. E, şimdi yemeğimin yapılışına geçeceğim. E, bir tane küçük soğan küp küp doğradım. Tenceremi ocağa aldım, altını yaktım. Şimdi şöyle bir fincan kadar sıvı yağ koyacağım. Yani zeytinyağı. Bir yemek kaşığı da tereyağı koyacağım hanımlar. Şimdi soğanımız iyice pembeleşene kadar kavuracağız burada. Soğanlarımız güzelce pembeleşti. Şimdi iki su bardağı kadar su koyacağız. Eveliğimizi koyuyoruz. Şimdi önceden ıslattığım eveliklerimi koydum. Şimdi de maşlarımı koyuyorum. Biraz önce göstermiştim. Maşları da daha önceden ıslatmıştım. Şimdi bu ikisi e, burada iyice pişene kadar kaynayacak arkadaşlar. Daha sonra pirincini ilave edeceğiz. Şimdi şöyle on beş yirmi dakika kadar bunları kaynatacağım. Maşlarımız iyice pişene kadar. Kaynadıktan sonra pirincimizi ilave edeceğiz. Evet, güzelce pişti. Şimdi maşlarla eveliğimiz pişti. Sıra geldi pirincimize. Şöyle pirinçlerimi önceden ıslatmıştım. Güzelce yıkamıştım. Tuzlu suda bekletmiştim. Şimdi onları da ilave ediyorum. iki su bardağı pirincimiz var. Şimdi ocağımın altını biraz daha açacağım.
Bir tatlı kaşığı, dolu bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Aslında tuzu bu pilavımız çok sever. Ben biraz daha ilave edeceğim. Şimdi bir kaşık tereyağı ilave edeceğim. Bir dolu kaşık tereyağımı da ilave ettim. Şimdi çok az bir şey daha su koymak istiyorum hanımlar. Güzelce deme koyacağız şimdi bunu. Suyumuzu da ilave ettim. Gördüğünüz gibi biraz sulu oldu. Evet, sulu olsun çünkü bayağı bir demlendireceğiz. Şimdi kaşığımı alıyorum. Güzelce tenceremin kapağını kapatıyorum. Kaynayan pilavımızı iyice kısacağım. Şimdi en son dereceye getireceğim. Çok çok kısık ateşe getireceğim. Bir on beş yirmi dakikada böyle kaynatacağız. Daha sonra bir ara kontrol ederiz. Pilavımız pişti. Gerçekten çok güzel oldu. Tane tane oldu. Bakın pirinçler bile uzadı. Bu pirinçler sedir pirinci diyoruz. Hem kokulu hem lezzetli bir pirinç. Kesinlikle yapışmıyor. Ben bir yarım su bardağı kadar da normal pirinç koymuştum içine. Özellikle suyunu biraz fazla koydum. Çünkü biz böyle seviyoruz. Hafif böyle yumuşak olması lazım pilavın. Tarifim bu şekilde. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda tekrar görüşelim. Hoşça kalın.